Bursa'da dün akşam saatlerinde alkol aldıktan sonra fenalaşan elli beş yaşındaki Rojibin Z yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Şahsın kaçak içkiden zehirlendiği ihtimali üzerine Kaçakçılık ve Organize Müdürlüğü ekiplerince geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Olay Yıldırım ilçesi Kazım Karabekir mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde alkol alan Rojibin Z evinde fenalaştı. Durumu fark eden yakınları yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları tüm müdahaleye rağmen şahsı hayata döndüremedi. İlk belirlemelere göre şahsın kaçak içkiden zehirlendiği değerlendirildi. Rojibin Z'nin cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenebilmesi için Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili polis ekipleri inceleme başlatırken kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekiplerinin de kaçak içki ihtimaline karşı geniş çaplı çalışma yürüttüğü öğrenildi.